İklim değişikliği ve küresel ısınma bahanesiyle tamamen yapay et ve yapay sebzeyle dünya üzerinde insanlığın beslenmesinin kendilerinin kontrolünde olmasını istedikleri gibi ve buna da küresel ısınma ve iklim değişikliği kılıfını uydurdukları gibi burada da aile ve sosyal politikalar alanındaki bu sinsi kanunlara ve düzenlemelere de efendim şiddeti ortadan kaldıracağız, kadını koruyacağız, çocuğu koruyacağız diye bir takım kılıflar uydurmaktadırlar. Çok açık bir şekilde ifade ediyoruz. Birleşmiş Milletler tarafından dikte ettirilen CEDAW, 80'li yıllarda ülkemiz tarafından kabul edilen ve Avrupa Birliği tarafından dikte ettirilen İstanbul Sözleşmesi'nin arkasında dünya Siyonizmi vardır. Bunu çok açık ve net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Ve tabii ki İstanbul Sözleşmesi doğrultusunda çıkartılan 6284 sayılı kanun da aynı güçler tarafından özel olarak laboratuvarlarda hazırlanmıştır. Aile yapısının bozulması, yuvaların yıkılması için çok etkili bir silahtır. Yaşanan olaylar, istatistikler ve burada bulunan mağdurlarımız da bu gerçeğin en önemli ispatıdır. Bakınız, Adalet Bakanlığı Adli Sicil İstatistik Genel Müdürlüğü'nden edinilen resmi rakamlara göre 6284 sayılı kanun sebebiyle son 5 yılda 1.973.000 baba evinden uzaklaştırılmıştır. Düşünebiliyor musunuz? Yani yaklaşık 2 milyon baba evinden, çoluğundan, çocuğundan uzaklaştırılıyor. Ailesiyle, eşiyle, çocuğuyla 10 milyon insanın bu garabet kanundan olumsuz bir şekilde etkilendiğinin en açık bir ispatıdır. 10 milyon insan etkilenmiş, 2 milyona yakın yuva dağılmış, parçalanmış, milyonlarca çocuk, milyonlarca kadın da aynı zamanda mağdur olmuş, kaş yapayım derken göz çıkartan bir kanun haline gelmiş. Bu uygulamalarda en çok da kadınlar ve çocuklar zarar görüyor. Aile müessesesi zarar görüyor, çocuk babasız kalıyor, kadın kendi başına tek başına kalıyor, yuva parçalanıyor, yıkılıyor ve bu veriler ve bu kanun kadına ve çocuğa, aileye koruma değil sadece yıkım getirmiş. Bunu açık bir şekilde ortaya